Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. A Y T Kimya kampımıza başlıyoruz. Hiç başlamamış olanlar veya başlayıp bir noktaya kadar gelmiş olup işte tekrar yapmak isteyen arkadaşlar için de uygun olan bir kamp programımızı açıklıyorum. altı Ocak tarihinde modern atom teorisinin ilk kısmı olan atomun kuantum modeliyle başlıyoruz. sekiz Ocak periyodik sistem ve elektron dizilimleri, on Ocak periyodik özellikler, on iki Ocak elementleri tanıyalım, on dört Ocak yükseltgenme basamakları ile birlikte modern atom teorisi konusunu ilk üniteyi bitirmiş oluruz inşallah. Ve on beş, on altı, on yedi, on sekiz Ocak dört gün boyunca da bunun soru çözümlerini gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Bu kampımızın en büyük özelliği bol bol soru çözümü olacaktır inşallah. Tabii konular içerisinde temel soru çözümleri de olacak ama bu soru çözümleri ayrıyeten gelecek. yirmi altı mesela yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ocak'taki soru çözümleri farklı olacak. yirmi Ocak gazların özellikleri ve gaz yasaları, yirmi iki Ocak ideal gaz yasası, gazlarda kinetik teori ayrı ayrı iki video, gaz karışımları, gerçek gazlar yine ayrı ayrı videolar ve yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz Ocak tarihlerinde de gazların soru çözümünü gerçekleştirmiş olacağız ve bir ayda iki üniteyi inşallah iyi bir şekilde öğrenip noktayı koymuş olacağız. bir Şubat tarihinde çözücü çözünür etkileşimleri, derişim birimleri konuları gelecek. üç Şubat koligatif özellikler, altı Şubat çözünürlük ve çözünürlüğü etkeden faktörler şeklinde biz buradaki sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesini iki sorunun gelme ihtimali yüksek olduğu bir soru muhakkak geleceği bir konu bitirmiş olacağız ve sekiz, dokuz, on, on bir Şubat'ta da sıvı çözeltiler ve çözünürlükle ilgili soru çözümümüz gelmiş olacaktır inşallah. on üç Şubat tarihinde kimyasal tepkimelerde enerji yine önemli bir konudur. Tek videoda inşallah halletmeye çalışacağız. Muhtemelen bir buçuk saat sürebilecek bir videodur arkadaşlar. Onu da söyleyelim baştan. on beş, on altı, on yedi Şubat tarihlerinde kimyasal tepkimelerde enerji ile ilgili soru çözümünü gerçekleştirmiş olacağız. Ve inşallah çıkabilecek bir soruyu da halletmiş olacağız. Özellikle E S S'den soru geldiğini söylemiş olalım. on dokuz Şubat tarihinde tepkime hızları konusunu ve yirmi iki Şubat'ta da tepkime hızını etkileyen faktörleri bir arada hallettikten sonra yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi Şubat tarihlerinde kimyasal tepkimelerde hızlı bitireceğiz. Bir sınıf kimyanın uzun konularından olan kimyasal denge konusuna geçeceğiz. bir Mart kimyasal denge, üç Mart denge etkileyen faktörler, beş Mart sulu çözelti dengeleri bir, yedi Mart sulu çözelti dengeleri iki, dokuz Mart sulu çözelti dengeleri üç, on bir Mart sulu çözelti dengeleri dört, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı Mart tarihlerinde yaklaşık altı günde de kimyasal tepkimelerde denge konusunun soru çözümünü gerçekleştirmiş olacağız inşallah. Ve sınavda çıkabilecek olan iki veyahut da üç soru da gelebilir arkadaşlar ama iki soru geleceğini düşünüyorum. Çıkacak iki soruyu da inşallah yapmış olacağız. Buradaki özellikle asit baz kısmı çok çok önemli olacak bizler için.
Yine e, değerli arkadaşlarım, çözelti çökünme tepkimeleri de önemli yer tutacaktır bizler adına. on dokuz Mart'la beraber on ikinci sınıf kimyaya merhaba diyeceğiz. İndirgenme, yükseltgenme tepkimelerinde elektrik akımıyla başlayacağız. yirmi bir Mart elektrotlar ve elektrokimyasal hücreler ve elektrot potansiyelleri. yirmi dört Mart tarihinde kimyasallardan elektrik üretimi ve elektroliz kısmı. yirmi altı Mart'ta da korozyonla beraber diyeceğiz ki hocam kimya ve elektrik ünitesi bitmiştir artık. Bununla ilgili yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir Mart değerli arkadaşlarım soru çözümü gelmiş olacaktır inşallah. üç Nisan'la beraber karbon kimyasına girişe başlayacağız. Organik kimyanın temellerini atacağımız kısımda anorganik ve organik bileşikleri tanıyacağız. Ardından basit formül ve molekül formülü kısmını göreceğiz. beş Nisan tarihinde doğada karbon ve Lewis formüllerinden bahsedeceğiz. yedi Nisan hibritleşme ve molekül geometrileri olacak. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki Nisan tarihlerinde de karbon kimyasına girişle ilgili soru çözümü gerçekleştirmiş olacağız arkadaşlar. Tamam. Buradaki olabildiğince her bir konunun soru çözümünü beş veya altı gün yaparak organik kimya haricinde etkili bir soru çözümü olmasını düşünüyorum inşallah. on dört Nisan tarihinde hidrokarbonlar bir, on altı Nisan'da hidrokarbonlar ikiyi görmüş olacağız inşallah. on sekiz Nisan'da fonksiyonel gruplar kısmını kısa bir göreceğiz. Ardından alkollerle devam edeceğiz. yirmi Nisan eterler, yirmi iki Nisan karbonil bileşikler, yirmi dört Nisan karboksilik asitler, yirmi altı Nisan esterler ve organik kimyayı da bitirmiş olacağız. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz Nisan, bir, iki, üç, dört Mayıs tarihlerinde yaklaşık değerli arkadaşlarım dokuz gün yapıyor galiba. dokuz günlük bir organik kimya soru çözümü kampımız olacaktır. Değerli arkadaşlarım yaklaşık burada da iki yüz veya üç yüz soru olabilir. Tam onu hazırlamadım arkadaşlar. O tarihlerde bakarız. Yaklaşık o, o civarda bir soru çözümü gerçekleşecektir. Çok çok önemli olacaktır. altı Mayıs'ta da son yer olan enerji kaynakları ve bilimsel gelişmelerle beraber noktaya koyacağız ve sekiz Mayıs'ta da bunun soru çözümünü gerçekleştireceğiz ve sekiz Mayıs'ta A Y T kimya bitmiş olacak. Peki bizim için bitecek mi? Tabii ki de hayır. on Mayıs'ta on birinci sınıf kimya denemesi bir ile karşınızda olacağız. Önce bir on birinci sınıf kimya ile ilgili bakalım eksiğimiz var mı? Bunu göreceğiz. Ardından on iki Mayıs tarihinde on birinci sınıf kimya denemesi iki, on dört Mayıs'ta on birinci sınıf kimya denemesi üç halletmiş olacağız. Ardından on altı Mayıs tarihinde on ikinci sınıfla ilgili kimya denemesi yapacağız. on ikinci sınıf kimya denemesi bir, on ikinci sınıf kimya denemesi iki ve on ikinci sınıf kimya denemesi üç ile beraber üç tane on birinci sınıf kimya denemesi, üç tane on ikinci sınıf kimya denemesi, yani totalde de aslında üç tane A Y T kimya denemesini on sekiz Mayıs tarihinde bitirmiş olacağız inşallah.
Bu denemeler hocam işte yedi yedi gibi mi yapacaksınız? Hayır, yine on dört soru olacak arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım şimdiden. yirmi Mayıs tarihinde A Y T kimya denemesi bir ile karşınızda olacağız artık. on bir ve on ikinin içinde barındırdı. Artı iki bin on üç, iki bin yirmi üç A Y T çıkmış soruları çözeceğiz inşallah. yirmi iki Mayıs tarihinde A Y T kimya denemesi iki ve iki bin yirmi iki A Y T çıkmış. Eğer bir güne sığmazsa da hani bu aradaki iki günlükte de işte yirmi Mayıs A Y T kimya denemesi bir, yirmi bir Mayıs yirmi, iki bin yirmi üç A Y T çıkmış soruları da olabilir arkadaşlar. yirmi dört Mayıs tarihinde A Y T kimya denemesi üç, iki bin yirmi bir A Y T çıkmış sorularını çözeceğiz. yirmi altı Mayıs A Y T kimya denemesi dört, iki bin yirmi, yirmi A Y T çıkmış soruları. yirmi sekiz Mayıs A Y T kimya denemesi beş, iki bin on dokuz A Y T çıkmış sorularını. otuz Mayıs tarihinde A Y T kimya denemesi altı, iki bin on sekiz A Y T sorularını ve bir Haziran tarihiyle beraber A Y T kimya denemesi yedi ve iki bin on yedi L Y S çıkmış sorularını, üç Haziran tarihlerine A Y T kimya denemesi sekiz, iki bin on altı A Y T çıkmış yani L Y S soruları da görmüş olacağız. Ve sekiz tane A Y T kimya denemesi ve çıkmış sorularla inşallah en iyi şekilde gelmeye çalışacağız. dört Haziran tarihinde iki bin yirmi beş, iki bin on beş A Y T ve iki bin on dört A Y T, yani bunlar tabi L Y S tabi ama şu anki sistemde A Y T olduğu için A Y T yazdık. Çıkmış sorularına bakacağız. beş Haziran'da iki bin yirmi üç A Y T ve iki bin on iki A Y T sorularına bakacağız. Ve beş Haziran tarihinde de arkadaşlar burası önemli bizler için A Y T kimya full tekrar videosunu çekmiş olacağız inşallah. Burada tabi bu A Y T kimya full tekrar videosu uzun bir video olabilir. O yüzden beş Haziran tarihine çekiyoruz ki sınava kadar arkadaşlar bakabilirsiniz diye olabildiğince arındırılmış arındırılmış değerli arkadaşlarım olacaktır. Burada tabii ki de kalkıp da A Y T kimya full tekrar videosu soru çözümü olmayabilir hocam, kalkıp soru mu çözeceksiniz diyebilirsiniz. Ufak tefek arkadaşlar konuyu hatırlatabilecek püf sorular çözebiliriz. Ve tabii ki de sınavda gelmesi muhtemel şekilde ekleyebiliriz. Onu inşallah hazırladığımız zaman göreceksiniz. Ama bu beş Haziran A Y T full tekrar videosunda amacımız şu olacak. Komple A Y T kimyayı anlatamayacağız tabii ki de. Ama her ünitesinden, her kazanımından mümkün mertebe değinmeye çalışacağız. Özellikle ÖSYM'nin durduğu yerlere değinmeye çalışacağız. Allah nasip ederse beş Haziran A Y T Kimya full tekrar videosunda. Evet hocam, umarım kamp programımızı beğenmişsinizdir. Hemen şöyle en başa dönelim ve altı Ocak'ta Atomun Kuantum Modelinde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dediğim gibi videonun başında da bu işte atomun kuantum modeliyle ilgili hocam o videoda hiçbir soru çözmeyeceksiniz değil arkadaşlar. Hani on beş, on altı, on yedi, on sekiz Ocak tarihinde soru çözümü yazıyor ya. Burada hiç soru çözmeyeceğiz değil. Temel tipte soru, bir iki tane soru koyabiliriz arkadaşlar. Konuyu öğretecek şekilde, tamam. Ama buradaki on beş, on altı, on yedi, on sekiz Ocak'taki sorular artık tamamını kapsayacak bütüncül sorular olacaktır diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, biraz uzun bir video oldu kamp programına göre arkadaşlar. Ama her şeyi anlatmaya çalıştım. Elimden geldiğince kamp programının detaylarını anlatmaya çalıştık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.